Herkese merhaba, Dergilerin Kralı kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben geliyorum. Çok özel bir haberimiz var. Kanalımı beğendiyseniz abone olarak destekleyebilirsiniz. Kanalıma abone olun ve videomu paylaşın. Oyuncu söylentileri doğruladı ve Barış Baktaş'la ilişkisine dair çarpıcı bir açıklama yapıyor. Ben bir davetsiz misafir değilim. Hikayemiz, onun evli bir adam olmasından çok önce başladı. Türk eğlence dünyasını şoke bir açıklama yapan Yağmur Yüksel, haftalardır eğlence kanalları ve şovlarında dolaşan söylentiler sonunda doğrulandı. Çekimlerden ani ayrılış, hamilelik, medya sessizliği ve Barış Baktaş'la ilgili skandalın ardından oyuncu, net ve filtresiz konuşma kararı aldı. Evet, onaylıyorum. Barış'ın hayatında o olmadan önce ben de vardım. Evleniyordu. Ve hayır, bundan utanmıyorum. Bu açıklama yalnızca şüpheleri doğrulamakla kalmıyor. Birçok kişi bunu zaten doğal karşılıyordu ama kimin ihanet ettiği hikayesi tamamen değişiyor. Şimdiye kadar kamuoyunun büyük çoğunluğu Yağmur'u sert bir şekilde eleştiriyor. Onu şu suçlamalarla suçluyordu. Bir evliliği bozduğunu söyledi. Ancak onun versiyonu, bunu ilk yapanın kendisi olduğunu açıkça ortaya koyuyor. Şu anki eşiyle birlikte olmadan önce aktörle bir ilişki yaşadı. Güvenilir bir gazeteciye verdiği ve yayınlanan özel bir röportaj sırasında birçok Türk kanalından Yağmur, acı dolu ama aynı zamanda kararlı bir yerden konuşuyordu. Uzun süre herkesi korumak için sessiz kaldım. Ailesini, imajını, benimki bile, ama şimdi içimde bir can büyüyor, artık dayanamıyorum. Yalancı veya yuva yıkan olarak adlandırılmak. Gerçek şu ki hikayemiz daha önce başladı. Evlenmeyi düşünmeli. Oyuncu, Barış'la nasıl tanıştığını anlattı. Şöhret kazanmadan önce ortak bir proje ve başlangıçta nasıl olduğu. İkisi arasında gerçek bir duygusal ve romantik bağ var. Bu benim için asla bir oyun değildi. Onu gerçekten çok sevdim. Bana birçok şey vaat etti, hikayemizin gün yüzüne çıkacağını da söyledi. Doğru zaman. Ama on hiç gelmedi. Kendisine ne hissettiği sorulduğunda, Barış'ın başka bir kadınla evlendiğini öğrendiğinde sesi titredi. Sanki ayaklarımın altında zemin açılmış gibiydi. Bana bunun böyle olmadığına dair güvence verdi. Hiç kimseyle, birdenbire internette düğün fotoğraflarını gördüm. Günlerce kilitli kaldım. Ağlamak, onu her şeyden engelledim. Ama yine özür diledi benden. Bana tekrar sordu. Benden özür diledi. İlişkilerinin bu şekilde geri Yağmur'un hamileliğini keşfetmesinden birkaç ay önce gerçekleşmiş olacaktır. Buna göre ne yaptığını çok iyi biliyordu ve ona evliliklerinin sona erdiğini anlatacaktı. Bunun sadece bir aldatmaca, bir zorunluluk olduğunu ve derinlerde kalbinin onunla olduğunu söyledi. Ancak bebeğin haberini verdiğinde oyuncunun tepkisi Yağmur'un ifadesine göre şöyle oldu. İnanılmaz derecede acımasız, bana hayatını mahvedeceğimi. Deli, çünkü hiçbir şey bilmek istemiyordu. Sanki sevdiğim adam hiç var olmamış gibiydi. Kendimi kullanılmış, terk edilmiş ve aşağı.